Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok beğeni sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok beğeni sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok beğeni hilesi değil, TikTok izlenme hilesi, TikTok yorum hilesi, TikTok takipçi hilesi ve daha birçok kategoriden takipçi hileleri olacaktır. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size sitemizi tanıtayım. Sitemizin ismi smmnirvana.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta gibi. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride SM Nirvana en çok tercih edilen kategoriler mevcuttur. Burada TikTok, Instagram, YouTube ve Twitter servisleri mevcuttur. İzlenme, beğeni, takipçi, yorum gibi servisler. Kategoriyi aşağıya doğru indirdiğimizde ise Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Twitch servisleri, Telegram servisleri ve daha birçok servis mevcuttur arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. 3'te güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabiliyorsunuz. Bu arada 1000 TL üzeri yüklemelere %5 bonus bakiye otomatik olarak ekleniyor. Sitede herhangi bir sorunuz ya da sorununuz varsa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz arkadaşlar. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanıyor. Gördüğünüz gibi. Canlı destek de mevcuttur. Şimdi sizlere kullanacağımız servisi göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Ve buradaki TikTok beğeni servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Ve miktara istediğiniz miktara girebilirsiniz. Bu videoya beğeni atacağız arkadaşlar. Beğeni sayısını görüyorsunuz. 1054 beğeni mevcut. Buradan direkt linki kopyalıyoruz gördüğünüz gibi. Link yazan yere yapıştırıyoruz. Ve miktara 1000 adet giriyoruz. Ardından sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz direkt işleme alındı. Evet arkadaşlar, beğeni sayımız tamamlandı. Beğeni sayımız 1054 2055 oldu. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece TikTok için değil arkadaşlar, Instagram için, YouTube için, Twitter için ve sosyal medya platformları için hepsi için kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.